Bak sana ne aldım. Bu ne biliyor musun?
Maymun değil mi?
Evet, su maymuncuğu. Bu içindeki küçük küçük, şurada şöyle küçük küçük şeyler var. Bunları suyun içine atıyoruz ve kocaman misket misket şey oluyor.
Hadi deneyelim.
Deneyelim mi? Hadi deneyelim. Getiriyorum hemen su. Getirdim suyunu.
Yes.
İçine dökelim. Feyza, o paketin içinde ne var bir de biliyor musun?
Aa, kurbağa mı?
Evet anneciğim, kurbağa var. Bakayım mı?
Kurbağayı son koyalım.
Bakayım. Kertenkele bu. Gerçekten. Döküyor musun? Dök hadi. Evet. Su maymuncuklarımızı arkadaşlar suyun içine döktük. Şöyle iyice dökelim de dışarıda kaçmasın. Bir dakika anneciğim, bir dakika bebeğim. Evet, onun içine açtık. Bu ıslanmış mı? Bir dakika anneciğim. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içine küçük küçük şeyler gitti. Su maymuncukları. Tabii bunun adı su maymuncuğu.
Ben onu hemen dökerim.
Niye bu hala boşalmıyor ya?
Ben boşaltayım mı?
Boşalt. Bu da büyüyormuş biliyor musun? İçine atalım mı? Guvak vak vak guvak vak vak guvak guvak guvak. Kertenkele arkadaşlar. Bu kertenkele suyun içinde kocaman oluyormuş. Biz de Feyza ile birlikte deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar en az bir gün bekleyeceğiz ve bu içindeki küçük küçük daireler bir gün bile çok belki fazla ama biz şimdi uyuyacağız, uyanacağız ve bu su maymuncukları kocaman olacak değil mi anneciğim?
Hayır. Hı? Bunu başka bir bardağa koyalım.
Onun içine atalım bunu da.
Evet, başka bir bardak.
Tamam, getireyim, bekle. Suyumuzu getirdim. Şimdi bunun içine de kertenkelemizi atalım. Evet arkadaşlar, bu su maymuncukları bir gün bekleyecek. Daha sonra kocaman olacak. Ve sizlerle birlikte...
Bunları da sıkış yapacağız.
Evet, bunlarla birlikte stres topu yapacağız. Feyza, bak su maymuncuklarımız büyümüş.
Efendim.
Bir gün bekledik ve kocaman olmuşlar.
Aa,
Bakar mısın? Hadi gel boşaltalım.
evet.
Evet, rengarenk, çok güzeller değil mi anneciğim? Hey. Ya çok tatlılar. Ben bile oynayasım geldi bunlarla Feyza. Ne kadar çok büyümüşler bunlar anneciğim.
Evet.
Misket gibi olmuşlar değil mi?
Bu da bir susmuyor.
Evet, senin Tetris'in de susmuyor. Ya şuna bakar mısın? Aa, kertenkeleye de su koymuştuk. Hemen getiriyorum onu da.
Evet.
İşte kertenkelemiz. O da kocaman olmuş Feyza. Ne kadar büyümüş böyle. Hii, şuna bakar mısın Feyza? Sanki canavar gibi olmuş kız.
Aa, bu da çok
Feyza.
Aa, şu kertenkeleye bak. Geliyor geliyor geliyor, yiyecek seni, ham yapacak, geliyor geliyor geliyor. <laughs> Feyza bak. Vay be, harika olmuş.
Şu anda bu havuz yapıyor. Patlatırsak ne olur?
Patlatırsak dağılır. Yere düştü.
Kanala abone olun ve like atmayı unutmayın.
Evet, gel şuraya gel de söyleyelim. Hadi kanalımıza.
Abone olun ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, görüşürüz diğer videolarımızda. Hoşça kalın.